Herkese merhaba. Yepyeni bir ürün incelemesiyle yine karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Turkcell'in T-Cam adını, T-Cam yirmi adını verdiği e, yeni I P kamerası. E, aslında I P kameralar yeni ürünler değil. Uzun zamandır vardı piyasada ama özellikle teknik olarak çok fazla bilgi gerektiriyor olması, kurulum, kurulumlarının çok kolay olmaması yüzünden yaygın olarak kullanılamıyordu. E, Turkcell'in T-Cam yirmisi ise bu aslında bu sorunu ortadan kaldırmayı amaçlayan ve bir nebze olsun da kaldırmış bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla teknik bilgiye ihtiyacınız yok. Kurulum çok kolay. Kutusundan çıkıyor e, adaptörü. Adaptörünü elektriğe bağlıyoruz. İki adet e, anteni var. Bu antenler çıkartılabiliyor. Bunlar zaten kutudan ayrı olarak çıkıyorlar. Bunları yuvalarına taktıktan sonra yapmamız gereken tek şey cihazı bağlamak elektriğe. Elektriğe bağladıktan sonra isterseniz kablosuz ağlar yardımıyla, isterseniz de e, kablolu ağ yardımıyla gerekli ayarları yaptıktan sonra sistemde hazır hale çalışmaya başlıyor. E, bunun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Cihazın hemen bir görünümüne bakalım. Aslında bir e, gelişmiş bir web kamerası olduğunu söyleyebiliriz bu ürünün. Bir kaide üzerinde dönebiliyor. Sağa, bakın şu şekilde, sola ve bu dönüş üç yüz altmış, üç yüz altmış dereceye yakın oluyor. üç yüz elli beş derece dönebiliyor. Yani tam dönmüyor ama e, zaten o kadar da ihtiyacı yok. Hemen hemen tam dönmüş olabiliyor. Aynı zamanda yukarı şu şekilde ve aşağıya bu şekilde dönebiliyor. Yani bunu e, uzaktan kumandayla yapacağız. Bunu biraz sonra detaylarını söyleyeceğim. Ön tarafta dört adet led lamba bulunuyor. Bir tanesi güç lambası. Audio yani ses olduğunu gösteriyor. LAN yani Ethernet bağlantısı yaparsanız LAN yanıyor. W LAN yani Wi-Fi olarak bağlarsanız da W LAN ışığı yanıyor. Arka yüzde bir S D kart yuvası var. E, audio çıkışı var. LAN girişi var. Bunun dışında da bir de güç girişi olduğunu belirtelim. Bunlar dışında çok fazla bir e, özelliği, bağlantısı yok. Teknik tarafa geçecek olursak, teknik tarafta cihazın bilgisayardan da kontrol edebildiğim için o yüzden burada bir bilgisayar var şu anda. bir nokta üç megapiksellik C M O S bir sensör bulunuyor. E, üç nokta elli sekiz milimetrelik f iki diyaframlı bir objektif var. E, video kayıt yapabiliyor cihaz ama bu konu e, birazcık e, farklı şekilde yapıyor. İsterseniz buluta kayıt edebiliyor. Bunun için belli bir abonelik olması gerekiyor. Ayda on dört, dokuz, on dört nokta doksan dokuz T L ödemeniz gerekiyor. İstiyorsanız da anlık olarak e, videoları gösterebiliyor. Bunun için bir ücret gerekmiyor. E, dört megabayt dahili hafızası var. altmış dört megabaytlık bir S D RAM var üzerinde cihazın. Az önce bahsettiğim gibi hem kablolu hem kablosuz ağlara bağlanabiliyor. Sesli kayıt özelliği var. Gece görüş var. Zaten ön yüzünde bulunan led lambalardan bu anlaşılıyor. Gece görüş özelliği var. Ee, iki adet anteni olduğunu söyledik. İnternetten ve mobil cihazlardan kontrol edilebiliyor. Şimdi internet tarafı gerçekten de bu cihazın bence en önemli özelliklerinden bir tanesi. Yani hem mobil cihazdan kontrol edebiliyoruz. Mobil cihazdan kontrol etmek için cep telefonumuza bir uygulama yüklememiz gerekiyor. Cep telefonuna yüklediğimiz bu uygulama ile beraber ürünü kullanmaya başlıyoruz. E, web tarafında ise, web tarafında hemen söyleyeyim. E, online kamera nokta turkcell nokta com nokta tr adresinde giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için ya Turkcell abonesi olmamız şart veya Turkcell Süper Online abonesi olmamız gerekiyor. E, bu tarz bir aboneliğiniz yoksa bu sistemi kullanamayacağınızı söyleyeyim. E, aslında mobille e, web tarafındaki deneyim hemen hemen aynı. E, tabii doğal olarak webde biraz daha kolay oluyor. Hani ekran büyük, e, ayarları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Birden fazla kamerayı görebiliyorsunuz eğer varsa. E, ve burada bir kere tanıtmanız gerekiyor yalnız. Bu tanıtma işlemi de cihazın alt tarafında bir M A C I D e, bulunuyor. Bu M A C I D'yi uygulamaya girdiğiniz andan itibaren otomatik olarak cihaz tanıtılıyor. Zaten web sayfasından da giriş yaptığınızda benzer şekilde e, hızlı bir şekilde yine cihazı kullanmaya başlıyorsunuz. Zaten kamerayı görüyorsunuz. Şimdi diyelim ki ekranımıza giriş yaptık. Mesela şu anda e, kameramızı kullanıyoruz. Kamera harekete duyarlı ayarı var. İsterseniz bu ayarı aktif hale getirerek de cihazı kullanabiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki pazartesi günü, ki bunu tek tek saat saat belirleyebilmeniz mümkün. Evet, şu anda ses de geldi bakın. Ses de duyuluyor. Evet, bu sesi kısayım ki e, kafa karıştırmasın. Kamera e, hareket aya-, harekete duyarlı e, kayıt yapabiliyor. İsterseniz bu özelliği tamamen kapatabiliyorsunuz. Ya da uygulama üzerinden bana uyarı versin ya da e-mail ile bana uyarı versin diyebiliyorsunuz. Kamera yaptığı bu e, harekete duyarlı kayıtları geçici bir süreyle kayıt ediyor. İsterseniz bunu bilgisayarınıza da indirebiliyorsunuz. yedi gün süreyle kayıt etme opsiyonunu kullanmak için ise belli bir ödeme yapmak gerekiyor. Çünkü cloud'da tutuluyor, yani bulutta tutuluyor bu dosyalar. E, bence çok başarılı çünkü geçmişe yönelik hareketleri de görebiliyorsunuz. Bunları bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. altı yüz kırka dört yüz seksen formatında. Hemen buradan ben mesela ayarlamaları yapayım cihazla ilgili. Bakın şu an yapıyorum. Üründe gece görüş özelliği olduğunu söylemiştik. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz menüden. Aynı zamanda bakın şimdi göstereceğim bunu. Hem web tarafında hem de mobil cihazlarda cihazın hareketini kumanda edebiliyorsunuz. Bu bence önemli bir özellik. Bakın şimdi basıyorum. Sağa doğru bir hareket vereceğim. Evet bakın sağa doğru hareket etti. Bir daha veriyorum. Bir daha veriyorum. Benzer şekilde yukarı vermek istiyorum şu anda. Evet. Bakın. Evet bu kadar kaldırabildik. İsterseniz komple bir dönüş yapabiliyorsunuz. Örneğin makine böyle bir ayar var. O ayarlar üzerinde bu düğmeye bastığımız andan itibaren bakın. Kamera her yeri bir tarıyor.
Evet, şu anda tarama tamamlandı ve sistem en optimum ayara getirilmiş durumda. Tabii bu aslında şöyle bir güzellik sağlıyor size internetten kontrol edebiliyor olmak. İstediğiniz yerden, dünyanın her yerinden bir evinizdeki ya da iş yerinizdeki durumu kontrol edebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Cepten de kontrol ediyor olmak önemli ama cepte sadece üç G paketinizin olması gerekiyor. Yoksa bunu kontrol edemiyorsunuz. Kontrol edilen videoların üç G paketinden düşmediğini de söyleyelim. Tabii Turkcell aboneleri için, Turkcell ve Turkcell Süper Online aboneleri için söylüyorum. Ee, bunun dışındaki paket tabii bir abone ol-, oluyorsanız ki olamıyorsunuz zaten eğer farklı bir operatörseniz, e, paketten de düşmediğini belirtirim. Wi-Fi'ye bağlıyken bu videoları izleyemiyorsunuz cepte veya mobil cihazda. Ama e, tabletten veya bilgisayardan benim şu anda yaptığım gibi de görüntüleri takip edebiliyorsunuz. Güzel bir özellik, yani hoş bir cihaz olmuş bence. E, webden ve mobil cihazlardan kontrol edebiliyor olmak ve bunun kolay bir şekilde yapılabiliyor olması önemli. Fiyatı bir parça yüksek. O, o konuda bir eleştiride bulunayım. Cihaz ilk çıktığında yüz doksan dokuz T L gibi fiyatla bir promosyon yapılmıştı. Şu anda dört yüz kırk dokuz T L. Ee, bir parça yüksek. Yani açık söylemek gerekirse birazcık yüksek bir aralıkta olduğunu söyleyeyim ama sunduğu hizmetlere baktığımızda internetten kontrol edilebiliyor olması önemli ve e, harekete, hareketi de uzaktan kumanda edebiliyor muyuz, edebiliyor olmamız önemli. Çok daha ucuz cihazlar var, bunun farkındayım ama onlarda uzaktan kumandalı bu şekilde bir hareket imkanı yok. Kamerayı istediğimiz açılara döndüremiyoruz ve harekete duyarlılık özelliğinin de önemli olduğunu belirteyim. Bu tarz ihtiyacı olanlara önerebileceğimiz bir cihaz ee, ve özellikle de hani evinde, iş yerinde basitçe bir güvenlik sistemi kurmak, e, o andaki neler oluyor, neler bitiyor bakmak isteyenlere önerebileceğimiz bir ürün olmuş Turkcell T-Cam yirmi.